Sahibinin kendinden bahsettiğini fark eden köpeğin aşırı sevimli halleri.
Aylanaz, biliyor musun? Ben yarın Lili'yi iş yerime götüreceğim.
Aa, gerçekten mi?
Evet, yarın Lili'yi iş yerime götüreceğim. Orada onu parka götüreceğim. Ondan sonra parkta oyun oynayacağız Lili ile.
Aa, ama Lili'yi götüremezsin ki.
Neden?
Çünkü Lili bugün çişini yaptı yere.
Aa, ne zaman?
Sabah.
<gasps> İnanmıyorum. Nereye yaptı?
Koridora.
İnanmıyorum.
Hem de kusmuş bir sürü.
Aa, ciddi misin sen? Kim temizledi?
Evet. Ben temizledim.
Kızdın mı peki Lili'ye?
Kızdım.
Şu an ben şoklardayım.
Götürme sen Lili'yi yarın.
Götürmeyeyim değil mi iş yerine?
Evet, mama da vermeyelim Lili'ye bir süre. Ceza olsun.
Tüh, ama ben de bir sürü hayal kurmuştum. Yarın Lili ile parkta gezeceğiz, oynayacağız. Ona kahve ısmarlayacaktım.
Boş ver. Sen Lili hak etmedi hiçbirisini bugün yani.
O zaman ne yapalım? Ben mi gideyim?
Evet, sen tek başına git. Lili'yi götürme. Lili gelmesin.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ödül maması da getirmiştim ben.
Yok, verme <laughs> ödül mamasını.
Bu ödül mamasını o zaman ne yapalım?
Verme, Lili hak etmedi bugün hiç.
Başka köpeklere mi vereyim ödül mamasını?
Evet.
Tüh. Oysa bunu çok seviyor Lili.
Bir parça ver o zaman. Belki.
Ama çişini yapmış.
Belki özür diledi ama.
Çiş yapmış ama yere. Bezi dururken yere çiş yapmış.
Evet.
Oturursa veririm. Otursun, vereceğim. Lili, otur kızım. Al.